on üç yaşındaki Elif Eroğlu, Amerika'da düzenlenen Uluslararası King's Peak Müzik Yarışması'nda keman performansıyla üçüncülük derecesi alarak Antalya'nın gururu oldu. Ulusal ve uluslararası yarışmalarda kazandığı birinciliklerle Antalya'nın gururu olan geleceğin keman virtüözü Elif Eroğlu, Ocak ayında Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'i makamında ziyaret etmiş, Başkan Böcek'ten destek sözü almıştı.
Benim her zaman desteğim sizinle, tamam.
Ve o destek ödül getirdi. Amerika'da gerçekleşen Uluslararası King's Peak Müzik Yarışması'na koronavirüs salgını nedeniyle kayıt göndererek katılan Eroğlu, yedi yüz katılımcının yer aldığı yarışmada keman yaş kategorisinde elde ettiği üçüncülük derecesiyle Antalya'nın göğsünü bir kez daha kabarttı.
Ya.
Öte yandan Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı'nın genç yeteneklerinden Suriyeli Raman Hamo'da Adana'da düzenlenen Uluslararası Rapsodi Piyano Yarışması'nda en iyi Bach yorumu özel ödülünü kazandı.